Herkese selam arkadaşlar. 18 Ağustos iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Güzel maçlar çıkardım. Eskisi gibi çok fazla kombin işine girmeyeceğim. Çünkü çok fazla kombin verince illaki biri yatıyor, bir şeyler oluyor. Çok maç seçince aksilik oluyor. Mesela geçenlerde birisi yazmıştı. İki kombin vermiştim. Kombindeki bir maça güvenmemiş. Diğer kombindeki maçla birleştirmiş. O gün verdiğimiz 4 maçın 3'ü tuttu, biri yattı. O kombinle yatan maçı eklemiş falan filan, çok karışıyor. Bazı arkadaşlar dedi eskisi gibi tek kombin olsun dedi. Ben de o şekilde ilerliyorum. Tek kombin, aynı zamanda yanına bir de kasa katlama kombini, bu şekilde devam edeceğiz artık. Telegram var. Ücretsiz Telegram grubumuz var arkadaşlar. Gelmek isteyenler bana mesaj atabilir Instagram üzerinden veya videonun altına yorum olarak yazabilir. Canlı maçlar veriyoruz. Çok fazla öyle sürekli vermek için vermiyorum. Maçlar çok olduğunda daha aktif kullanıyorum. Mesela dün 1-2 tane bahis aldık. Hepsi de başarıyla sonuçlandı. Önemli olan kazanmak burada. Çok fazla bahis vermeye gerek yok. O yüzden ben de ama mesela 18'inde yine güzel bahislerimiz olur canlı. 19'unda çok fazla maç var. 19'unda çok fazla aktif oluruz. Bu şekilde yani arkadaşlar. Şimdi videoda da güzel bir kombin anlatacağım. Ondan sonra kasa katlamamızın 6. gününü vereceğim. Kasa katlamamız da çok güzel gidiyor. Eğer bugün de başarıyla sonuçlanırsa güzel gidecek. Az kaldı ilk seriyi tamamlamamıza. Umarım başarıyla tamamlarız. Şimdi arkadaşlar gelelim kombinimize. İlk maçımız Benfica PSV Eindhoven mücadelesi. Şöyle baktığımız zaman iki takım arasında oynanan en son mücadele 2012 yılında. O yüzden iki takım arasında oynanan mücadele baz almaya gerek yok. Genel olarak bakacak olursak Benfica biliyorsunuz Portekiz Ligi'nin en iyi takımlarından birisi. Bu tür maçları iyi oynuyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde boy gösteriyorlar. Hocalarıyla uzun süredir güzel bir takım oluşturdular. Oturmuş bir takım, hoca takıma alıştı. Yani nasıl desem hani yeni bir hoca değil, takımı uzun süredir tanıyan bir hoca. Güzel işler yapıyorlar. PSV'ye baktığımız zaman arkadaşlar zaten PSV gerçekten muazzam işler yapıyor. Bu sezona bomba gibi başladı. Önce temsilcimiz Galatasaray'ı 5-1 ve 2-1 mağlup etti. Daha sonra Midtjylland'ı 3-0, 1-0. Daha sonra Ajax'ı 4-0. Ondan sonra Herakles'i 2-0 yendi. Gerçekten çok güzel gidiyorlar. Henüz berabere dahi kalmadılar. Bu sezon oynadıkları bütün mücadeleleri kazandılar arkadaşlar ve hücum hattında çok etkililer. Benfica'da gerçekten takım olarak çok iyi bir takım. Hücum hattında çok iyiler. Evinde çok iyi bir takım. Taraftarın önünde oynayacaklar. Bu da bir etken. Şimdi açıkçası PSV'nin oynadığı takımlara baktığımız zaman Ajax dişine göreydi. Ajax'ı yendi tamam ama onun haricindeki Midtjylland olsun, Heracles olsun, Galatasaray olsun pek fazla dişine göre takımlar değildi. Hani eğri oturup doğru konuşalım. Şimdi gerçekten PSV dişine göre bir takımla oynayacak. PSV'nin bu formunu bu mücadelede görebileceğiz mi bakalım.
Şöyle bir istatistik var. Bu sezon resmi maçlarda PSV'ye tek gol atabilen takım Galatasaray oldu. İçeride dışarıda gol attı. Onun haricinde PSV herhangi bir takımdan gol yemedi. Ligde en son Heracles ile karşı karşıya kaldı. Heracles mücadelesinde yedek bir kadroyla çıktı. Çünkü bu maçı gerçekten önemsiyor. Kimler yoktu? Şöyle bir düşüneyim. Götze yoktu sanırım. Onun haricinde Zahavi yedekti. Bir tek Makudike vardı galiba. Yani yedek bir rotasyonlu kadroyla çıktı. İkinci yarının ortalarında oyuna soktu oyuncuları ama bu şekilde Benfica Lig'de oynadığı son mücadelede şöyle baktığımız zaman rakibine karşı çok üstün bir futbol oynayarak 2-0 galip geldi. Rakibi 10 kişi kalmıştı hatta. Ona rağmen gerçekten güzel bir futbol oynadı. Oranlara baktığımız zaman açıkçası maçın favorisinin Benfica olması beni biraz şaşırtıyor. Aslında favori olması değil de oranlar arasında bu kadar fark olması beni şaşırtıyor. Böyle daha 2.10'a 2.30 gibi bir oran bekliyordum ben. Çünkü PSV gerçekten muazzam bir takım bu sene. Açıkçası dürüst konuşmak gerekirse ben PSV'nin Benfica'yı yenebileceğini düşünüyorum deplasmanda. Ama buna gitmeyeceğiz. Tabii ki daha garanti şeyine gideceğiz. Şimdi şöyle, Benfica maçın favorisi, evinde çok iyi bir takım, formu çok iyi bir takım, evinde hemen hemen her maçta gol bulabilen bir takım. PSV'ye baktığımız zaman sadece Galatasaray'dan gol yedi ama oynadığı diğer takımlar Midland olsun, Ajax mücadelesinde de bir gol yedi, iptal oldu. Daha sonra Ajax ilk yarıda kırmızı kart gördü. O yüzden belki Ajax'tan bir gol yemedi. Şimdi gerçekten dişine göre bir takım. Şampiyonlar Ligi mücadelesi. Bu mücadelede ben PSV'nin ister istemez bir gol yiyebileceğini düşünüyorum. Benfica'nın gol atacağını düşünüyorum. PSV'nin de hücum hattı zaten Götze, Makudike, Zahavi olsun harikalar. PSV'nin de ben gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu maçta arkadaşlar benim şöyle tercihim 1.51 orandan karşılıklı gol var şeklinde olacak. Ben futbol seyir zevki çok yüksek bir mücadele bekliyorum. Hiç öyle kısır bir maç olacağını düşünmüyorum. Topun bir o kalede bir o kalede olacağı güzel gollü bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu maçın tercihim arkadaşlar 1.55 orandan karşılıklı gol var şeklinde. Özür dilerim, 1.51 orandan karşılıklı gol var. İkinci maçımız Young Boys Ferencvaros mücadelesi. Şöyle iki takıma baktığımız zaman maçın favorisi Young Boys 1.40 oran, 3.35 beraberlik, 4.60 Ferencvaros. Ferencvaros Macaristan takımı. Baktığımız zaman Kızıl Yıldız'ı eleyerek geldiler buraya açıkçası. Kızıl Yıldız'ı mı? Yok. Şerif Kızıl Yıldız'ı elemişti. Özür diliyorum. Şöyle bakalım. Evet, Slavia Prag elemişlerdi. İlk maçta evinde 2-0 yendi. Daha sonra deplasmanda 1-0 mağlup oldu Slavia Prag'a karşı ve üst tura çıktı. Ligde de şöyle oynadıkları iki mücadele. İlk mücadelede yenildi. İkinci mücadelede 4-1 galip geldi. Şimdi karşısında zor bir takım var. Young Boys var. Young Boys en son Sion'la oynadığı mücadelede şöyle bakacak olursak kadroda rotasyonlar yaptı bu mücadele için ve kaybetti.
Young Boys'u hücum anlamında ben çok beğeniyorum. Takım oyunu güzel oynuyorlar. Hücuma çok güzel çıkıyorlar ve oynadıkları mücadeleler gollü bitiyor. Lafı da çok fazla evirip çevirmeden arkadaşlar ben bu mücadelede 1.40 orandan Young Boys'un evinde galip geleceğini düşünüyorum. Zor bir maç olur. Ferencvaros özellikle çok fazla hücum yapacağını sanmıyorum. Daha defans oyunu oynayacaktır. Ama Young Boys bir şekilde açacaktır arkadaşlar. Yanına gol bahsi eklemek istemiyorum. 1.5 üst deriz, 1-0 biter, bir şey olur, bir kırmızı kart çıkar. 4.5 alt deriz, mücadelenin gollü geçeceği tutar. O yüzden yanına gol bahsi eklemeye gerek yok. İsteyen arkadaşlar 4.5 altı ekleyebilir ama ben eklemeyeceğim. 1.40 oran benim için yeterli. Maç sonucu 1 şeklinde. Kombinimiz şu şekilde: Benfica PSV Eindhoven karşılıklı gol var. Young Boys Ferencvaros maç sonucu 1 şeklinde. Kasa katlamamızın 6. kuponu bu akşam Borussia Dortmund gol atarsa ki atacaktır da kasa katlamamızın 5. günde başarılı olacak. Bu arkadaşlar Celtic AZ Alkmaar mücadelesinde kasa katlamamızın 6. gününü anlatacağım. Videoda kupon olarak oynamayacağım Dortmund maçı daha oynanmadığı için. Akşam Dortmund'un bir gol atması halinde gelen parayı bu mücadelede alacağım. Bahise basacağım. Eğer akşam Dortmund gol atamazsa birinci gün olarak tekrar buna başlayacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ki ben akşam Dortmund'un gol bulabileceğini düşünüyorum. Çünkü Haaland gerçekten çok formda. O yüzden akşam bu mücadeleyi birinci gün olarak değil de 6. gün olarak değerlendireceğimizi düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman iki takım ilk kez karşı karşıya gelecek. Celtic oynadığı son iki mücadelede, hatta son 3 mücadelede arkadaşlar 10 gol attı 3 mücadelede. Bu da maç başına 3 gol demek oluyor. AZ Alkmaar'a baktığımız zaman Herakles'i 5-0 o geçen sezon. İlk maçta Waalwijk'e 1-0 yenildi. Onun haricinde şöyle bakacak olursak. Hazırlık mücadelelerinde gollü geçirdi. Panathinaikos'u 3-0 yendi. Leipzig'e 1-0 yenildi. Genk'le 1-1. Osu 3-0 yendi. Yani form bu yüksek geçirdi. Ama lige istediği gibi başlayamadı. Şöyle oranlara baktığımız zaman 1.86 Celtic galibiyeti, 3.15 beraberlik, 2.70'de AZ Alkmaar galibiyetin oran açılmış. Ben arkadaşlar bu mücadelede kasa katlamamızın 6. günü olarak mücadelede en az 2 gol olacağını düşünüyorum. 1.15'ten 1.5 üst seçeneğini değerlendirebiliriz. Mücadelede en az 2 gol çıkacağını düşünüyorum. Kasa katlama kuponumuzun 6. kuponu da bu şekilde. Şimdi bir de sizlere bunu kupon olarak gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kupon olarak gösteriyorum. Hemen mücadelelerimizi seçelim. Şöyle Şampiyonlar Ligi PSV Eindhoven Benfica mücadelesi karşılıklı gol var. 1.72 oran. Güzel gol var 117'de. Gerçekten güzel oranlar var. Site soran arkadaşlar oluyor. Hepsini söylüyorum. Ben gol var 117 üzerinde oynuyorum. Mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir site. Oranları da çok muazzam. İkinci mücadelemiz Young Boys 1.56 gibi bir oran var. Şöyle 2.66 oranımız oldu. Kasamızda 27.998 lira var. 7.998 lirayı bu kupona basıyorum arkadaşlar.
Toplamda 21.000 lira veriyor. Bastık arkadaşlar. Evet, kombinimiz bu şekilde. Akşam Dortmund'un gol atması halinde kasa katlamayı da ben oynayacağım arkadaşlar. Siz de akşam Dortmund'un gol atması halinde Celtic AZ Alkmaar maçına 1.5 üst kasa katlamayı da oynayabilirsiniz. Kazanacağımızı düşünüyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Bol kazançlı bir gün olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.